aSpor. Cimbom üç puan peşinde. İşte Kayserispor Galatasaray maçının muhtemel on birleri. Süper Lig'de geçen haftayı bay geçen Galatasaray, onuncu hafta mücadelesinde deplasmanda Yukatel Kayserispor ile karşı karşıya gelecek. Büyükşehir Belediyesi Kadir Has Stadı'nda oynanacak ve saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak maçı hakem Arda Kardeşler yönetecek. Son olarak bir Ekim'de maça çıkan Aslan, önceki hafta Adana Demirspor deplasmanından sıfır sıfırlık skorla ayrılmıştı. Sarı Kırmızılı takım ligde altı haftadır yenilmiyor. Bu sezon tek yenilgisini G Z T Giresunspor karşısında alan Cimbom, sonrasında dört galibiyet ve iki beraberlik elde etmeyi başardı. Kanatlarda radikal değişim. Fotomaç'ın haberine göre, formsuz Kerem ve Yunus'u yedek bırakmayı düşünen Okan Buruk, üç yerli hakkından birini sol beke kullanacak. As takımla çalışan Kazımcan, Kayseri'de savunmanın solunda görev yapacak. Kanatta Barış Alper'i oynatacak Buruk, Mata veya Rashica'ya da şans vererek büyük bir değişime imza atacak. Kanatlardaki soruna da çözüm bulunmuş olacak. Dış sahada on üç puan aldı. Dış sahada beş maça çıkan Galatasaray, yenilgi yüzü görmedi. üç galibiyet ve iki beraberlik aldı. Süper Lig'de topladığı on yedi puanın on üçünü dış sahada aldı. Kayseri ise iç sahada dört maçta üç galibiyet ve bir yenilgi yaşadı. Sakat ya da cezalısı olmayan Aslan'da Kerem ise ceza sınırında. Kayserispor Galatasaray muhtemel ilk on birler. Kayserispor, Bilal, Onur, Hosseini, Kolovetsios, Karole, Campanharo, Ramazan, Kemen, Menşah, Cardoso, Gavranovic. Galatasaray, Muslera, Boey, Nelsson, Abdülkerim, Kazımcan, Torreira, Midjö, Barış Alper, Mertens, Mata, Rashica, Icardi. Siftah peşinde. Napoli'den transfer edilen Dries Mertens, Galatasaray formasıyla ligde skora katkı yapamadı. Adana Demirspor maçında da direği aşamayan Belçikalı oyuncu, şanssızlığını kırmak istiyor. Kayserispor karşısında hücumdaki etkili gol ayaklarından olacak Mertens, bay geçilen haftada yapılan idmanlarda göz doldurdu. Gol ve asistleriyle Okan Buruk'un gözüne girdi. Icardi sahada. Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı Mauro Icardi, ligde son oynanan Adana Demirspor mücadelesinde kadroda yoktu. Sakatlığını atlatan ve takımla çalışan yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun, Kayseri deplasmanında ilk on birde olması bekleniyor. Teknik direktör Okan Buruk, Icardi ile yaptığı son görüşmede kendisine güvenini dile getirerek oyuncuya maç öncesi moral aşıladı. Kazımcan ilk maçında. Sezon başında Altay takımından kadroya katılan Kazımcan Karataş, sarı kırmızılı formayla ilk kez on birde sahaya çıkacak. Daha önce ikinci haftada oynanan Giresunspor maçında sonradan oyuna dahil olan on dokuz yaşındaki oyuncu, on iki dakika sahada kalmıştı. Kazımcan sol bekte formayı kapmayı başardı. üç isme kesik. Kayserispor maçının kadrosunda üç oyuncu yer almadı. Performansıyla eleştirilen Van Aanholt, henüz sarı kırmızılı formayı giymeyen Matias Ross ve bu sezon hiç kadroya giremeyen Emre Taşdemir, Kayserispor mücadelesinde olmayacak.
Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.